Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Bambaşka biri isimli Fox TV dizisinin ikinci bölümü retik sonuçlarını görenler fazlasıyla şaşırdı. Dizi izleyiciler kategorisinde ikinciliği elde etti. İlk bölümünde beklenen düşük gelen reytingler oranında fena sayılmamıştı. Başlangıç olarak ilk bölüm reytinglerinden sonra sosyal medyada özellikle Hande Erçel'e yönelik olarak yoğun bir eleştiri başladı. Burak Deniz Hande Erçel partnerliğini beğenenler çok olsa da bazı izleyiciler ise kadın başarılı olarak Erçel'in rolünü hakkını veremediğini yanıtladı.